Merhaba, ben Fırat Yakut, 29'un mutfak şefiyim. Sizlere keyifle sunabileceğiniz bir iftar menüsü hazırladık. Şifa deposu enginar çorbası, ızgara dana bonfile ve hafif bir süt helvası. Ege mutfağından güzel bir enginar çorbası yapıyoruz size. Tencereye aldığım zeytinyağına soğan ekleyip kavuruyorum. Havuç ilave edip kavurmaya devam ediyorum. Enginarları köp köp doğruyorum. Tencereye patates, kereviz sapı ve sarımsak ilave ediyorum. Ardından doğradığım enginarları ekleyip tüm malzemeleri kavuruyorum. Tuzla tatlandırıldıktan sonra içerisine tavuk suyu ilave edip kaynamaya bırakıyorum. Tereyağı ve limon suyu ilave ediyorum. Pişen çorbayı pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçirip süzgeç yardımıyla süzüyorum. Enginar çorbası servise hazır. Afiyet olsun.
Kış sebzeleriyle servis edeceğimiz ızgara dana bonfile yapıyoruz. Ben ızgarada pişireceğim. Siz evde tavada da yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Arpacık soğanı ve taze keki zeytinyağında yavaş yavaş pişiriyorum. Bonfileyi tuz, karabiber ve zeytinyağıyla marine ediyorum. Izgaraya alıp her iki tarafını pişiriyorum. Yanına ince brokoli alıp ızgarada çeviriyorum. Ayrı bir kapta ince kıyılmış maydanoz, kurutulmuş acı biber ve sarımsak rendeliyorum. İçerisine zeytinyağı ekleyip karıştırıyorum. Pişen eti ızgaradan alıyorum. Servis tabağına pişirdiğim ince brokoliyi yerleştiriyorum. İnce ince dilimlediğim dana bonfileyi tabağa diziyorum. Kızarmış arpacık soğanları ekliyorum. Üzerine hazırladığım zeytinyağlı sosu gezdirip servise hazır hale getiriyorum. Afiyet olsun. Şimdi Bursa mutfağına geleneksel bir tatlı olan yanık süt helvası yapıyoruz. Ocağa aldığım tencereye süt ve şeker ekleyip kaynatıyorum. İçerisine yumurta sarısı ilave edip karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocaktan alıyorum. Ayrı bir tencerede tereyağını eritiyorum.
İçerisine un ekleyip kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. İçerisine hazırladığım şekerli sütü ilave ediyorum. Pişene kadar sürekli karıştırıyorum. Pişen tatlıya portakal rendeliyorum. Ardından fırın tepsisine döküyorum. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Soğuyan tatlıyı bıçak yardımıyla kesip servis tabağına alıyorum. Rendelenmiş portakalla lezzetlendirdiğim süt helvası servise hazır. Afiyet olsun.